Tabii şu var, biz on iki yıldan beri KOBİLİŞİM olarak açıkçası KOBİ'lerin sizin biraz önce arz ettiğiniz gibi e, e-ticaretle ilgili ya da e, kendi yaptıkları girişimleriyle ilgili çalışmaları zaten dönem dönem kendileri iletmeye çalışıyoruz. Ve ilet-, bu konuda da bilgilendirmeler yapıyoruz. Burada da olduğu gibi bu gibi e, seminerler veriyoruz. Açıkçası bir de şu bir gerçek var. yüzde otuz yedisi henüz daha e, web sitelerinde tam olarak profesyonel yönetebiliyorlar. Daha bir yüzde altmışlık yetmişlik kısım henüz daha boş. Tabii şu da bir gerçek. Herkes web sitesi yapmaya çalışıyor ya da herkes kendisiyle ilgili bu elektronik ticaret altyapısını yapmaya çalışıyor ama ne kadarını başarabiliyor? O da tabii ki muamma. Bizler e, gerek Türkiye Bilişim Derneği olarak gerek de KOBİLİŞİM olarak onları daha iyi nasıl e, acaba bu altyapıları sağlayabiliriz diye destekler vermeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz açıkçası. Neler yapılabilir? Öncelikle uzmanlardan destek alarak bunları yapmaları gerekiyor. İkincisi, burada da olduğumuz gibi mali müşavirler çok çok önemli. Çünkü mali müşavirler aynı zamanda e, KOBİ'lerin danışmanı gibi çalışıyorlar. Çünkü her şeylerini bildikleri için onlar, onlarsız bir nevi bir şey yapamıyorlar. E, dolayısıyla özellikle mali müşavirler ya da bütün sektörler için geçerli ama mali müşavirlerin ayrı bir yeri var. E, onların bir nevi gelişmeye açık e, bir danışmanı şeklinde çalışmaları e, gerekiyor ve biz de hem KOBİLİŞİM olarak hem de Türkiye Bilişim Derneği olarak KOBİ'leri bilinçlendirmeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz.